Hepinize merhaba sayın Dementia Kaan izleyicileri. Hepiniz umarım Sovyet Savaşı'nın son bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu bölümde Sovyet teslim olacak umarım. Başka bir iddiam yok. Ee, çok uzatmadan geçelim. Geçen bölüm koyduğumuz bunlar doğmuş, ben fark etmemişim. Şimdi cepheye yollayacağım bunları. Hatta hepsini bir adama verelim. Yeni doğanları da şuna verelim. Hepsine ya eşitlik önemli ama uğraşamam ben şu an eşitliğe eşitliğe. Şimdi ya bu herifler teslim olsun lütfen, yeter artık yani, yordunuz beni. Ya yukarıda da önemli victory pointler var ama ben şimdilik aşağı odaklanacağım. Ya adamların hiçbir şeyi kalmadı ama hala tutuyorlar. Hani adamlara max güç verince böyle oluyor herhalde. Hala elli fabrikaları falan var ya military. Manpower hani yüzde on çekiyorlar ama manpower'ları her şeye rağmen iki milyon var en az ya. on milyon şehit var ya. Vallahi bu kadar kan dökmeye gerek var mıydı ya? Niye teslim olmadınız direkt ya? Ya Sovyet'in o saatte orada <laughs> ne işi varmış ya? Bu kadar kan dökmeye gerek var mıydı ya? Çıkan Dora var mı? Yok. Bu ne? Resistance to Occupation. Roman neredesin? Kurban olduğum. Ee, sen çık yukarı. Şunu hemen değiştirelim. Zaten elimizde bol bol var. Giden askerlere yenileri gitsin. Yukarıyı şöyle bir temizleyelim. Hem oradaki victory pointleri de alalım. Hadi size tutorial çekeyim. Şimdi sayın arkadaşlar. Ya bunu anlamakta ben binlerce saati olan oyuncuların bile bazen zorluk yaşadığını görüyorum. Kesinlikle arkadaşım alınmasın <laughs> buna. Ee, nerede şimdi bunların başkenti? Kazandılar herhalde. Yok lan en uçta. Şurada. Eğer hani mesela Moskova düşmeden bu adamlar düşmez. Çünkü o ana başkentleri. Ama Moskova düştüyse başkentin nereye gittiği hiçbir önemi yok. Yeter ki mesela şurada Arklanglagl bilmem var. Bakın Victory Point beş yıldız. O beş puanlık bir şehir. Yukarıda beş Murmansk beş puan. Şu bir puan. Adamların Victory Point'lerini yememiz lazım. Şu an E, Victory Point'lerin yüzde seksen dördü bizde değilmiş. E şu an yüzde otuz iki ise onlar da. yüzde otuz, yüzden otuz iki çıkarmaya çalışıyorum. altmış, yüzde altmış sekizi bizde. Bu Victory Point'lerin. Mesela Moskova yirmi beş puan falan vardır. elli puan maşallah. Böyle büyük küçük şehirler ala ala, köyler toplaya toplaya adamları surrender, surrender'ın Türkçesine teslim, teslim olmaya zorlayacağız. Zorlamayacağız da hani teslim olacaklar. Tabii ittirmekte bir sorun yaşıyoruz. Sanki ufak küçük bir sorun yaşıyoruz galiba. Ya artık hani dağlara geldik ya. Hem de Aralık ayı. Oha, geri çekiliyoruz maşallah. Düşman da olsa takdir etmeli. Bir kamyonla almaya çalışın şu supply'ları. Olma mı? Burada bir şey var, alabilir miyiz bilmiyorum ama. E biri, biri otonomisini yükseltecekmiş. Aa, bayağı İngiltere bağımsızlığını ilan edecek. Vay pezevenkler. I don't think so. Ee, Lend-Lease. Ne yollayalım size? Alın. Bin tane <laughs> kargo uçağı. iki yüz tane gemi. Ee, bizde kaç? bir milyon benzin var. beş yüz bin benzin yollayalım. Ha, benzin puan düşürmüyor, okey. Alın. Alın size bağımsızlık. Gotoşlar. Yukarıda ne yaşanıyor? Burayı alabildiler mi? Yok. Daha değil. Ama alacaklar şimdi. Hop, aldılar. Buraya bizim tren yolumuz mu yok? Yoksa oyun mu daha yüklenemedi? Oyun... Türkler lan. Aa, Türkler burada. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Tıt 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 tıt. Ya biz bundan sonra ne çekeceğiz? Yine hoi dört mü çeksem acaba? hoi dört ya hiç oynamadığım bir oyunu sizinle beraber oynamayı, öğrenmeyi isterdim. Ki neden olmasın yani. Olabilir. Düşüneceğim. Kargo çocukları. Gelin şuraya. Bunların üstüne benzin da droplayın. Ne yapıyorsanız yapın ya. Yeni doralar çıktı mı? Heh. Sen de şuraya git. Teslim olun artık lütfen ya. Rica ediyorum.
Achtung Panzer. Adamlar yürüyemiyor bile. Ya yürüsenize. Siz açsanız adamlar da aç. Köy kasaba ne varsa almamız lazım. Guryev. Alın anasını satayım. Çok bir şey istiyorum, anlamadım ki. Sizin saldırma planınız mı yok? Var aslında. Agresif bir şekilde. Şöyle bir saldırın ya. Çok bir şey istiyorum arkadaş. Adamların herhalde ayakları dondu soğukta. E şuraya bir supply hub inşa etsem ne kadar sürer ya? Önce bir tren yolu çekmek lazım tabii. Bir de söylese. on beş June. Oha, yarım yıl sürecek. Ya ittirebilen ittirsin orada ya. Bir eksiğimiz var mı? Ya artillerileri yiyorlar. Ben artık buna inandım. Hani ikna oldum artık buna. Artillerileri yiyor bu adamlar. Artilleria. Ya Iranian Communist Authority <laughs> kapitülü olmuş yani. Çok da <laughs> sikimdeydi ya. Aha. Ya bu bölümde sözümü tutabilecek miyim ya? Ya oyunu beş hıza çektim. Ay. Baş koymuşum Finlandiya'mın yoluna. Dın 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 dın. Yok aga ya, adamları besleyemiyoruz. Yetmiyor yani. Bu, bu yeni supply <laughs> mekanikleri bizi bitirdi. Oha, şurada baya güzel şeyler var lan aslında. Almaya çalışsanıza şurayı. Burada çok güzel bir supply hub var. Öyle bir rahatlarız ki anlatamam yani. Herkes şuraya girmeye çalışsın. Geri zekalılar. Oha, mekanize. Mekanizeleri yoktur muhtemelen ama. Hani elli fabrikan varsa böyle boktan bir savaşı kaybediyorsan mekanize üretmezsin aklın varsa. Ya nereye yürüyorsun? Geri zekalı. Nereye yürüyorsun?
Şu supply'a almamız lazım. Rommel ne yapıyorsun? Neredesin sen? Ay aptal adam. Ya burada supply hub yok muydu? Kendi gözlerimle gördüm ya. Adamlar yıktılar mı? Yaktılar mı? Ne yaptılar? Yediniz mi supply hub'ı ya? Benim mi kör gözlerim yanlış hatırlıyor? Supply hub yakıp yakılabilen bir şey mi zaten ya? Değil. Yok, yıkılan bir şey değil ki ya. Yok, kim bunlar? Cayenne Unitary State ne abi? Biri merdivenden düşmüş, yaralanmış. Ee, biz burada bir supply hub almaya çalışıyorduk. Vallahi yemin ederim hayatımız kurtulur. Alın şurayı. Çok ciddiyim ki hayatımız kurtulur yani. Size yemek getiririm bakın. Sizi beslerim. Taş koymuşum Türkiye'min yoluna bam bara bam bam. Burayı savunun. Yakında gelecek supply. Bir durun, gelecek yani. Vallahi gelecek. Gelecek, bizimle beraber gelecek. Hadi daha. Ha, tamir ediyorlar. Anasını April'e kadar yapamayacağınız mı burayı? Heh, geldi bir şeyler. Alın kamyonla yiyin. Ha? Ha şöyle. Gorki'ye girin. Girebildiğiniz kadar en azından. Gorki'de burada pocket yapar mıyız lan acaba? Ne British Parliament. Bir bok yapamazsın, ayıptır söylemesi. Ay, German France Free olmak üzere. Yok daha neler. Yok öyle ya ama. Eee... Lend-Lease. Alın bu gemileri bir tarafınıza sokun. Nasıl fikir? Alın size de bin tane uçak. Hadi iki bin olsun. Var mı o kadar elimizde? Bence yok. Alın bu bin tane şeyi bir tarafınıza sokun. Bağımsız falan olamazsınız. Bok yiyin. Bağımsız olmak istediklerinde Fransızların önüne geçmemek lazım aslında ama. <laughs> Annem kurban olduklarım, gelin şuraya ya. Bakın buraya gelirseniz size çorba yaparım.
Ne kadar kaldı? Neyse, daha ağzımı bozmayacağım. Ya ben bu kanalın açıklamasında bolca küfür ve hakaret içerecektir yazdım. Siz izliyorsanız bu sizin sorununuz artık yani. Ben uyarımı yaptım kardeşim. Ben küfür etmeyi seven bir insanım. Oo, İtalya'ya kurban olduğum aşağıdan giriyor ya. Hadi, hadi bu bölüm teslim olun. Hadi. Yok vallahi bu bölüm yapacağız bu işi. Yürüyün aslanlarım. Yürüyün. Fransa bağımsızlığını geri çekti mi? Hayır, çekmedi hala. Hayır. Ya bu adamları savaşa ha, ha şöyle. Kimse bağımsız falan olamaz. Reichsprotektorate. Danimarka falan çok önemli değil de. Fransa'yı yutarız yani. Çok güzel yutarız hem de. Dınınının, dınınınının. Yüzde on mu? Bizim dışarıdan non-core manpower alan pezevenk niye çalışmıyor ya? E bakın şu an statlara bakıyorum. İşte manpower. Niye bir milyona düştü mesela bir anda? Onu düş anlamaya çalışıyorum. İşte yüzde on eligible core population. Yani bizim core toprağımız olan yerlerin yüzde onunu alıyoruz. Bir extensive conscription politikamız var yüzde beş. Bir de şu doktrin araştırmalarından. iki artı üç. Ee, ama non-core, non-core manpower alabilmemiz lazım. Çünkü bu herife iş verdik. Yüzde artı yüzde iki. Ama bu pezevenkler, bu pezevenkler Danimarka. Ya manpower, manpower'a ihtiyacımız var. Protesto yapacaklar mı? Ne diyor bu gerizekalılar be?
beş bin manpower için uğraştığım şeylere bakın yani. Ya Romel'den birileri ölüp duruyor ama. <laughs> Adam division'ları açlıktan birbirlerini yiyorlar herhalde, ne bileyim. Hadi Sovyet Union ya. Hadi kurban olayım ya. Neresi kaldı bunların? Şu Arktik Marktik yiyin şuraları ya. Vallahi yeto ya. Kamyonsa kamyon. Uçaksa uçak. Hadi yürüyün daha. Havalimanı var mı burada? O da yok ki anasını satayım. Ee, yukarı çıkın. Elinizden geleni yapın. Dıt bir şey ötüyor. Dıt. Resistance to Occupation. Kafkaslar'da sıkıntı varmış. Çok da şeyimdeydi. Şeyime gün doğdu. Kurban olduklarım gidin ya. Ne istiyorsunuz benden? Bana işkence mi ediyorsunuz ya? Hiç zamanı değil. Yürüyün. Lütfen yürüyün. Kardeşim yürüyün. Lütfen yürüyün. Kurban olduklarım. Ee, ben size şöyle bir şey yaptırsam. Yallah. Hadi gidin bakayım. Bak gidebiliyor musunuz işte. Ya İtalya'yı işgal edeceğim. Ne anlat? İtalya'yı işgal edeceğim ben ya. Bakü düştü haberini alabilir miyiz artık? Ha? Fall of Bakü. Şu Sevastopol düştü haberini de istiyorum. Siz buraları alın. Bana Sevastopol düştü haberini verin. Ya basın önemli. Basın gerçekten de önemli. Heh. Hadi alın burayı da Romanya'ya verelim. Ali ağzımı bozduracaklar benim. Hayır ya, bu benim salaklığımdı. Ya adamlar az önce manyak gibi petrol verdim kendi isteğimle. Tırt tırt. Ya kazan mıdır nedir? Gidin alın şurayı. Ha, bayağı güzel savunuyorlar burayı. Vay vay vay. Bizim burada inşamız vardı. Onlara ne oldu? O adamlar inşayı yapana kadar biz gittik, gitmişiz yani.
Rommel, babacığım çık dışarıya oynayalım. Ya bu Frederick denen adam niye sürekli yaralanıp duruyor ya? Umudumu kaybediyorum bu bölüm biteceğine dair. Gerçekten kaybediyorum. Adamlar doksan üçte ya. yüzde bir atmışlar. Bir maxlayalım. Bir giden gitsin. Şöyle biz de güzelce bir izleyelim. Ya China Mina kim bana savaş açmaya çalışıyor? German. <laughs> Ee, İngiltere seni yerim yavrum. Ne anlatıyorsun? Seni yerim çocuk. Senin kafana bile <laughs> liz atayım da gör gerizekalı herif. Ne yollayabilirim ben bu salağa? Ya pahalı bir şey olsun ki düşsün. Hmm. Alın. Bu adamları bir yiyelim. Ne olur teslim olun. Rica ediyorum. Kazan. Kazanı hala alamadık. Kazanı istiyorum. Kazanı vermezseniz kafanıza atom atarım. Verin ulan kazanı. Tamam. Bu, <laughs> bu bölüm bitmedi. <laughs> Üzgünüm sayın izleyicilerim. Tamam. Askerler durun. Herkes bir dursun. Adamlar geri saldırıya geçti. Tamam. Bu sonraki bölüm ilgileneceğiz bununla. Beni izlediğiniz için, gününüzün yirmi bir dakikasını bana ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.